Bugün 23 Nisan Pazar sevgili seyirciler. Junior Park Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi günler. Ben Ataberk Mutlu.
Ben de Zeynep Selimoğlu.
Evet, gündem beklemediğimiz derecede çok sıcak başladı. İstanbul Mecidiyeköy Kekik Sokak'ta sinirlerine hakim olamayıp köpeğini yeter artık diye bağıran vatandaş halk tarafından kibar bir şekilde kınandı.
Yaptığından çok pişman olan bu vatandaşın gözyaşları kameraya işte böyle yansıdı.
Yazıklar olsun sana. Hayvan düşmanı yuh.
Öyle demeyin, öyle demeyin.
Yuh. Hayvan düşmanı.
Öyle demeyin.
Hayvan düşmanı.
Öyle demeyin.
Yazıklar olsun sana.
Yok öyle demeyin bak. Öyle demeyin ya. Oğlum ben 20 yıldır hayvan severim lan. Ben hayvan seviyorum. Hayvan seve seve hayvan oldum ben. Ne? Siz bana niye şey yapıyorsunuz ya? Ben ona sadece sinirlendim bir anda. <laughs> Bir anda kızdım. Özür dilerim. Ogi. Ogi. Tamam affet beni. Affet. Tamam tamam dur gideceğiz. Babacım gideceğiz dur. Ben bir anda sinirlendim öyle şey yaptım. Siz bana niye şey yapıyorsunuz ya? Sinirleniyorsunuz. Bak elimi yalıyor hayvan. Beni sevmese elimi yalar mıydı ya? Oğlum yemin ediyorum. Ah boynumu yedi. Tamam özür dilerim. Uyduruyorum. <laughs> Ben ona dayanamıyorum ya. Delim. Bundan çok üstümüze geldi bugün. <laughs>
Evet. Umarız ki bu da ona bir ders olmuştur. Çünkü kendi canımızdan kıymetlilere hiçbir şekilde bağırmamalıyız. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun Zeynep?
Benim düşüncem ise bir canlının bir canlıya asla böyle bağırmaması gerekiyor. Özellikle sevdiği bir canlıya. Eminim ki bu adam hak ettiği cezayı almıştır.
Evet. Hiç vakit kaybetmeden hemen diğer haberimize geçiyoruz. 23 Nisan gününde ilk sevindirici haberimizi Artvin'den alıyoruz. Artvin Daima Başarı Üniversitesi Kimya Profesörü Ezgi Potasyum bu seneki Nobel Kimya Ödülünü ülkemize kazandırdı.
Evet, sanırım şu an Ezgi Potasyum bizimle birlikte canlı yayında. Arkadaşlar biraz daha hızlı olabilir misiniz? Çabuk çabuk.
Şimdi oldu sanırsam. Evet Ezgi Hanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Efendim, öncelikle sizi tebrik ediyoruz.
Hoş bulduk. Beni yayınınıza ağırladığınız için asıl ben teşekkür ederim.
Sizin bizim ülkemize kazandırdığınız değer ve öncelikle kazandırdığınız ün çok önemli. Hem bu ödülü kazanan 10. kadın hem de ülkemizde bu ödülü kazanan 15. kişi oldunuz. Asıl biz sizden teşekkür ederiz.
Ah, çok teşekkür ederim Zeynep Hanım. Ne söylenebilir ki? Çok büyük bir gurur ve mutluluk yaşıyorum. Siz de benimle birlikte bu gurur ve mutluluğu paylaşıyorsunuz. Size de çok teşekkür ederim. Çalışmalarımda bana destek olan herkese sonsuz teşekkürler.
Peki efendim, sizi izleyen büyüklerimize ne demek istersiniz?
Çalışsınlar, her zaman çok çalışsınlar. Umutlarını kaybetmeden ve durmaksızın.
Akıllarının yetişemediği, ellerinin ulaşamadığı yerlere onları her zaman hayalleri götürecektir.
Ezgi Hanım, bizimle bu canlı yayında beraber olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını dileriz.
Evet Zeynep, bu yıl edebiyat, fizik, kimya hepsinde kazandığımız başarılı ödüller bizi katlanarak katlanarak ün getiriyor ve gururlandırıyor. Ne düşünüyorsun?
Bence bu ülkemizi büyük bir gelişmeye sokuyor. İyi anlamda bir gelişme. Hem teknolojik olarak tıp alanında, her alanda büyümemiz bence ülkemiz için, vatandaşlar ve halk için çok önemli. Bence bu dünyada en hızlı gelişen ülkelerden biri olabiliriz.
Bakalım ileriki zaman bize ne gösterecek? Yine sıcak bir haber ile devam ediyoruz. Daha öncesinde bu haberi size bildirmiştik. Afyon'da iki kütüphane birbirleriyle tartışma yaşadılar. Evet. Çok okuyan mahallesinde karşılıklı bulunan iki kütüphane hangimizin kitapları daha iyi diye bir tartışma yaşamışlar ve birbirleriyle küsmüşler. Çiçek Saçan Halk Kütüphanesi el yazması eserleri kendi bünyesinde barındırdığını söylemiş. Sümbül Kokan Halk Kütüphanesi'nde böyle bir imkanın olmadığını belirtmiş. Ama sevindirici haber şimdi geldi sayın seyirciler. Şimdi evet barışmışlar arkadaşlar. Birbirlerinin çiçeklerini atmışlar. Görüntülerimizi şimdi izliyoruz.
Bakın, Çiçek Saçan Halk Kütüphanesi olarak bütün el yazması eserler bizde efendim.
Ama Sümbül Kokan Halk Kütüphanesi'ndeki bütün mitolojik eserler bizde efendim.
Evet ama...
Şimdi bakın bugün 23 Nisan sizinle kavga etmek istemiyorum. Bu da size böyle barış çubuğum olsun. Bugün böyle kardeşçe devam edelim. Oldu mu? Sevdin mi çiçeğini?
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
Tebrik ederim onları ya. Bence böyle bir ayrılığın yani iyi sonuçlanması gerekiyordu. Sonuçta kitap kitaptır. Yani bizim ülkemizin de kitap okuma seviyesi çok yüksekte olduğu için eğer bir durum olursa arada kalacağımız çok kesin.
Evet sayın seyirciler. 23 Nisan'ın tadını yine büyükler çıkardı. Astronomi Ahlak Okulu'nun öğrencilerinin yaptığı uzaydan çiçek atan uçak bütün ülkeyi dolaştı ve herkese çiçekler dağıttı.
Bunu gören büyükler yarışırcasına eğlendiler. Hatta bazı insanlar bile gözyaşlarını tutamadı. İzleyelim.
Görüntüler.
23 Nisan kutlu olsun. <laughs>
Bazen şu büyükler çok şapşık olabiliyor. Ne diyorsun Zeynep?
<laughs> Evet ya.
Evet. Spor haberleriyle devam ediyoruz. Şu an ülkemizi Şampiyonlar Ligi'nde temsil eden Roket Çocuk takımına bir destek de ezeli rakibi Enerji Durmaz Çocuk takımından geldi.
Bizi biz yapan sizinle verdiğimiz mücadele siz olmadan önce çok sıkılıyorduk diye açıklama yapan Enerji Durmaz Çocuk Takımı sözlerine büyük dostluğumuz için Şampiyonlar Ligi'nde her zaman yanındayız mesajı devam etti.
Evet, Roket takımı cidden iyi götürüyor. Yani ben Alman takımına karşı büyük bir galibiyet kazanacaklarını düşünüyorum.
Evet Ataberk, senin tarafındayım. Psikolojik olarak da büyük etki sağlıyorlar ama olumlu bir etki.
Evet. Ya üzücü haber, Enerji Durmaz Çocuk yarı finalde elenmişti. Oysa finalde ikisinin yarışmasını görmek isterdim.
Fakat rakibine çok saygılı olduğu için Fair Play ödülüne layık görüldü.
Evet. Bence de her iki takıma da başarılar diliyoruz.
Uzay çalışmalarımız ne durumda? Onunla devam ediyoruz.
Evet. Uzayda araştırma yapan çocuk astronotlarımız uzayda yaşamın olacağına dair izlenimler buldukları yeni gezegenini keşfettiler.
Bu gezegeni ise 23 Nisan'da buldukları için 23 Nisan adını verdiler.
Evet, son olarak muhabirimiz Mira'ya bağlanıyoruz. Mira, son günlerde yaşanan olayları bize aktarabilir misin?
Mira, bizi duyuyor musun?
Mira.
Evet, şimdi duyuyorum.
Evet Mira, bize 23 Nisan'da aktaracağın notlar nedir?
Bugün çocuklar 23 Nisan'da çok eğlendi. Herkes sokaktaydı anlayacağımız. Sonrasında ülke genelinde okuma saatleri yapıldı. Büyüklere kitaplar okundu, şarkılar söylendi. Hayata dair çıkarımlar yapıldı.
Peki hava nasıldı? Herkes sokaktaymış.
Sayın Mutlu, hava öyle güzel ki adeta bahar kokusunu çimlerin arasında bulduk.
Ama meteoroloji haberlerinde fırtınalı olacağı söyleniyordu. Yağmur yağacaktı hani.
Unuttunuz mu? Bugün 23 Nisan. Gökyüzü bile balonlarını gönderiyor bize. Sadece tek bir yere ait olmak için değil, dünya çocuğu olmamızı, kardeş olmamızı istiyor. Mustafa Kemal Atatürk de bu yüzden verdi bize bu armağanı. Böylesi bir güne de ışıl ışıl hava çok yakıştı bence.
Evet, haklısın. Bugün 23 Nisan Mira.
Bu 23 Nisan'da sana canlı yayından bağlanmak bize bir gurur getirdi.
Sizinle olmak, hep beraber eğlenmek bizi çok mutlu ediyor.
Mustafa Kemal Atatürk'ün bu cumhuriyet için çabalamış olan herkesin bizlere armağan ettiği bu bayram, bizim hayallerimiz doğrultusunda şekillenecek, daha da büyüyecektir.
Büyümelidir çünkü. Ulaşılmak istenen modern ve başarılı dünyanın çocukları olmak için elimizden ne geliyorsa biz yapmaya hazırız.
İleride kim bilir, belki birimiz mühendis, spiker, muhabir, belki de doktor olacak.
Toprak ile uğraşacak belki.
Belki de dünyanın en muhtaç insanlarına yardım edecek.
Evet. Ama büyüdüğünde ne olacağı değil, sevgiyle yapacağı önemlidir. Size ve bugüne katkısı olan herkese çok teşekkür ederiz.
Evet sayın seyirciler, Junior Park Ana Haber Bülteni de burada sona erdi.
Hayallerimizdeki 23 Nisan gününden hepinize iyi günler. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Mutluluk neredeyse oraya koşmak dileğiyle.
Mutluluk neredeyse oraya koşmak dileğiyle.
Hoşça kalın.